Evet Süleyman Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet değerli öğrenciler, şimdi e, kimya hakkında hocamızdan, değerli hocamızdan bilgi alacağız. Bu konuda duayen hocalarımızdan bir tanesi Süleyman Bey. E, evet Süleyman Bey, Süle- Süleyman Fidan kimdir? Kısaca bilgi verebilir misiniz? Öğrencilerimizi tanımış olalım.
bin dokuz yüz yetmiş bir Kahramanmaraş doğumluyum. Erzurum Atatürk Üniversitesi mezunuyum. yirmi altı yıllık öğretmenim. Öğretmenlik hayatım boyunca öğrencilerimize kimyayı işte en kolay şekilde nasıl yapabilirler, bu dersi sevdirmeye, işte aktarmaya çalıştık. Şimdi kimyayı iki bölümde ele alırsak bir T Y T kimyamız, bir de A Y T kimyamız var. Şimdi A Y T kimya daha çok işleme dayalı, bilgi isteyen e, sorular. E, T Y T kimya ise hem bilgi hem işlem hem yorum. Yani işlem kısmı çok az T Y T'nin. T Y T'de yedi e, konu başlığımız var. A Y T'de e, ortak konularla beraber işte bir yirmi konu başlığımız var. Şimdi şöyle yapacağız. T Y T'deki e, konuların bazıları ezber de gerektiriyor. Ezber gerektiren e, konu bizde çok fazla değil.
Evet.
E, mesela örnek verecek olursak bu bileşik adlandırma konusunda iyonların değerlikleri var. Bunların mutlaka ezbere bilinmesi gerekir. E, bir iki sıkıntılı bölüm var. Öğrencilerden tabii bize gelen dönütlerde biz e, bunları söylüyoruz. Mesela türler arası etkileşimler konumuz. Orada bir bölüm var yine ezber. Bu bahsettiğimiz iyonlar mutlaka ezberlenmeli. Onun dışında e, mol kavramı diye bir konumuz var. Zaten kimyanın bel kemiği konularından bir tanesi. Özellikle bu konu üzerine çok durulmalı. Hangi konu olursa olsun e, küçümsenmemeli. Yani e, şöyle, şöyle bir benzetme de yapabiliriz. Hani büyük takımlar küçük takımı e, küçümser, işte nasılsa yeneriz gibi veya işte bizim konularda da bu konu çok kolay. E, nasılsa yaparız hatasına düşülmemeli. Yani hangi konu olursa olsun e, mutlaka gereken özen gösterilmeli.
Evet.
Şimdi bir de şöyle yapılmalı. Kolaydan zora gidilmeli. Mesela şimdi konuyu çalışıp böyle en zor bir yayından başlanmamalı.
Evet.
Ee, örnek verecek olursak mesela E N S yayınları kolay yayınlardan bir tanesi. Buradan başlanmalı. Şimdi tabii öğrencinin seviyesi yani çok ileri olur. O ayrı bir konu ama biz bütün öğrencilerimize şunu diyoruz. Her konuya gereken özen e, gösterilmeli. Yani şu konu basit, buna ben çalışmasam da olur. Ya da bunu okuyarak yaparım gibi bir hataya asla düşünülmemeli. E, şimdi biz konuları işlerken de e, şu tarz E, öneriler e, yapıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bu konu basit ama e, şakaya gelmeyen e, bir yönü var.
Şimdi e, yani çalışma sistemi olarak branş denemelerinden mi başlamak lazım? Şu anki aşamada.
Şimdi branş denemelerine hemen değil de biraz konu birikimi olduktan sonra başlanmalı.
Evet.
Yani hemen birdenbire branş denemesi değil. Konular bittikten sonra branş denemeleri çözülmeli.
Evet.
Ee, hemen başlanmamalı. Onu söyleyeyim. Ama mutlaka branş denemeleri de çözülmeli.
Evet. Yani e, durumu çok zayıf olan öğrenciler, yani üç net, iki net yapan öğrenciler için tavsiyeniz ne olur bu, bu aşamada?
Evet. Şimdi tabii süre de önemli burada. Kalan süre içinde şöyle yapılmalı. Ee, çıkması yüzde yüz olan yerler var mesela. Buraya daha çok çalışılmalı. Mesela şöyle söyleyeyim. Asit ve bazlar konunu, konusunda kesin çalışmalı öğrenci. Hücreler arası etkileşimler kesin yine çalışılmalı.
Evet.
Atom periyodik cetvel dediğimiz konu hem A Y T hem T Y T'de var. Ee, buraya özellikle çalışılmalı.
Evet.
Bir de bu karışımlar çözeltiler konumuz var. Ee, bunlara özellikle çalışılmalı T Y T için. A Y T için de zaten aynı konularla beraber özellikle on birinci sınıf konularımız e, mutlak surette çok soru çözülerek çalışılmalı.
Evet.
Hemen bir soru çözemedik diye pes edilmemeli. E, onu söyleyelim. Eksiğimiz nereyse özellikle e, o iyi tespit yapılmalı. E, bu sorularda belli olur. Mesela öğrenci bir yere takılır. Sürekli aynı yeri sorar. O zaman ne yapacağız? Üzerine gideceğiz. Yok yapamıyorum deyip de e, pes etmek e, olmamalı. Üzerine üzerine gidilmeli.
Peki denemeler için e, tavsiyeniz neler şu an?
E, yayın olarak mı yoksa?
Yayın olarak ya da denemelerde mesela e, şu aşamada şu şu konular çalışırsak netlerimiz artma yönüne girer diyebileceğimiz şu hangi konular çalışmalı şu aşamada?
Hı. Evet. Şimdi T Y T için söyleyelim. Az önce bir, birkaç başlık söyledim. Asit ve bazlar ünitesi zaten Ö S Y M'nin favorisi, sürekli çıkıyor. Özellikle bu metal asit tepkimesi bölümü var.
Evet.
Hidrojen gazı açığa çıkar çıkmaz bölümü. Bura kesin. Atom ve periyodik cetvel zaten iki bölümde de olduğu için e, boşa gitmeyecek e, bir bölüm. E, onu belirtelim. E, mol kavramı her zaman çalışılmalı.
Evet.
E, yani her zaman e, çalışılması gereken bunlar T Y T için. A Y T için de e, işte belli konu başlıklarımız var. Mesela gazlardan bir soru geliyor. Enerji bölümünden, entalpi bölümünden bir sorumuz var.
Evet.
E, A Y T'nin şöyle bir e, kolaylığı var.
Direkt bilgi isteyen olduğu için yoruma açık sorular değil, direkt bilgi istiyor. Mutlak surette bilgi eksiğimizi gidereceğiz. Yani o konuyla ilgili not çıkaracağız. Bir de şunu yapacağız. Bu tabii net yükselmesi bir denemede olmaz. Hemen birdenbire dört beşte net yükselmez.
Evet.
Böyle değil. Yani konular bir bütün. Konudaki eksiklerimizi giderdiğimiz sürece netlerin artışını e, birlikte göreceğiz. Ama dediğimiz gibi halkalar eksik olmayacak. Mesela atıyorum on halka varsa buradaki halkalar tamamlanmalı ondan sonra. Tabii kalan süreyi de göz önüne alırsak e, öncelikle çalışılması gereken yer var. Mesela şöyle söyleyeyim. on ikinci sınıftan altı soru geliyor.
Evet.
E, toplam on üç sorunun altı sorusu oradan geliyorsa ben ne yapmalıyım o zaman? Son sınıf konularına biraz daha önem vermeliyim.
Hmm.
E bu şu demek değil. E, on bire çalışmayalım anlamı çıkmasın buradan. Şimdi ben altı soru gelecek yere mi çok çalışırım, bir soru gelecek yere mi? Tabii ki altı soru gelecek yere öncelikle çalışırım.
Hmm. Evet.
Ondan sonra da diğer eksiklerimizi gidermeye çalışırız. Mesela on birden kimyasal denge diye bir konumuz var. O konu bilinmediği zaman e, ondan sonrakiler bilinmiyor mesela.
Evet.
O dört beraberinde dört konuyu e, sürüklüyor. O yüzden denge konumuzu e, özellikle e, bilmeliyiz. Asit ve bazlar burada da var. A Y T'de de var. Ee, yine ÖSYM'nin favorisi olan bir konu. Bakın sürekli söylüyor. Asit ve bazı çalışmak boşa gitmez. Niye? Hem A Y T hem T Y T konusu olduğu için özellikle bu e, üniteye daha çok çalışılmalı deriz.
Hmm. Evet.
Evet.
Evet. Değerli bilgileriniz için teşekkür ediyoruz hocam.
Peki, ben teşekkür ederim.
Ee, başarılar.
Ee, öğrencilerimize de başarılar dileriz.
Sağ olun hocam. Görüşmek üzere.